Herkese selam, merhaba, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Ben şu anda yurda geldim ve birazdan eşyalarımı beraber yerleştireceğiz. Gerçekten etraf inanılmaz dağınık ve çok kötü gözüküyor. Şimdi hemen arkadaşlarım gelmeden halletmek istiyorum. Şu şekilde size şimdi tek tek göstereceğim ama etraf çok da... Gurbetçi bavulum var. İnanılmaz büyük bir bavul. Bunun içine şöyle küçük bir tane de, küçük diyorum, böyle de bir tane sepetim var. Bunun içine geceliklerimi koyacağım. Bunları da gideceğim e, dolabımın içine koyacağım böyle. Ay özür dilerim, bazamın altına koyacağım geceliklerimin olduğu sepeti. O yüzden şöyle ince ince katlayarak başlayalım. Bakın şunların hepsini Elsiva'dan aldım. Elsiva'nın takımlarını çok seviyorum. Buraya gelirken e, sadece pijama almaya biraz özen gösterdim. Çünkü pijama benim için hani çok fazla ihtiyaç oluyor. Her gün giyiyorum zaten. Bunun da üstü annemde, altı bende. Bunu bir birleyemedik yani. Bilmem takımı unuttum onun şeyinde. Şimdi rastgele bir atayım. Şurada bir çantam var. Çantalarımı falan en son yerleştiririz. Böyle atkılarım var. Bu atkılarımı da şuraya koyuyorum. Şöyle montum var. Bunları assam mı sence yoksa içine koysam mı? Ya asmak olmuyor çünkü dolabımız o kadar küçük ki astığımız zaman bayağı bir yer kaplıyor orası. Konuşabilirsin Yağmur, sesin mahrem mi senin?
Ben...
<laughs>
Hayır, ben sesim şey olur diye böyle sağ işaretle anlatmaya çalışıyorum.
Hayır bebeğim, konuşabilirsin. Sen dış ses ol işte.
Ha doğru.
Değil mi? Sen dış ses ol. Yağmur, e, ne yapalım bunu sence?
Bence yatağın altı göz çünkü dolapta çok yer kaplar.
Bence de. Aşkım o zaman dış giyimlerimi bir köşeye ayıralım. Katlamam lazım. Ah bu senin bacım, bunu sana aldım.
Ay evet, bacımın bana hediyesi.
Bacının sana hediyesi gerçekten.
Benim işim bitmiştir, ben gidiyorum. <laughs>
<laughs> Şimdi şunlar üstlerim, kazaklarım zaten. Bunları güzelce ince ince katlayıp dolabımın içerisine koyacağım. Yoksa sesimi almıyor muydunuz şimdiye kadar? İlk olarak şu şekilde bazamın altını açtım ve bunun içine yerleştirmem gerekiyor. Şimdi aldığım sepetleri getireyim buraya. Evet, burası benim tek gözlü dolabım arkadaşlar. Şimdi bunun içerisine yerleştirmeye çalışacağız. Şaka gibi gerçekten. Aynama bakın. Şöyle dilimde tüy bitmişti. Demiştim ki şundan mutlaka edinin. Şimdi bunu dolabın içine atacağım. Şöyle bayağı bir raf elde ettim. Şimdi buraya ne koyacağım? Hani trikoları koyacağım. Yani böyle daha ince tişört olur. Ne bileyim daha ince <laughs> işte bir şey de bilmiyormuşum ne bileyim deyip duruyorum. Şuralara mesela şuraya eteklerimi, buraya altlarımı, pantolonlarımı koymayı ve şuraya da şöyle sweatshirtlerimi koymayı, buraya da günlük bakım ürünlerimi koymayı, üzerine de e, çantalarımı koymayı planlıyorum. Her sene bu şekilde yaptım. Bu elimdekileri.
<laughs> Bir yukarı bakın biraz. Allah çok ağır. Evet, şu şekilde yerleştirdim. Burada kısa kollularım var ve formam var. Burada da uzun kollu ince bir şeylerim var. Şuraya dediğim gibi gömleğimi koydum. Buraya da bir gömleğimi koydum. Ama muhtemelen ben şu inceleri muhtemelen buraya alacak gibiyim. Bir bakayım. Yani burada da durabilir. Evet, burası bu şekilde. Yani şuradaki trikoları getirdim buraya koydum. Hani bir şey fark etti mi? Gerçekten hiçbir şey fark etmedi. Şurada kısa kollularım var. Burada da böyle triko. Hani daha net göreyim diye, en azından giyeceğim şeyi daha net göreyim diye buraya koydum. Buraya eteklerimi koydum. Buraya da normal altlarımı koydum. Şimdi belki şuraya da burası da kemerimin yeri arkadaşlar. Evet. Bu kadar. Şimdi ne yapacağım? İşte arkadaşlar şimdi bunun için spor kıyafetlerimi koyuyorum. Şöyle sporcu sütyenlerim var. Bunu da ekleyeceğim. İnşallah burası dağılmaz. Sporcular nerede? Sporcular nerede?
Orijinal burada.
Şimdiden başka var mı spor bir şey?
Hı?
Hı hı, o normal bir şey. Onu tişörtlerin içine koyarım.
Bunu da buraya koyuyorsun.
Bu ne aşk?
Normal tişört ama şu var.
Hı. Biraz normal tişört de getirdim. Bence ben bunları sporda giyerim ya. Başka tişört giyebileceğim bir hava yok çünkü bence.
Bu var. Bu da üst.
Bunu da koyuyorum. Ver aşkım. Bu da sporcu atletim. Bir tane de böyle sporcu bir şeyim var. Ne kadar sporcu bir kişiliğim var. Spora gitmiyorum bu arada. Spor da yapmıyorum. <laughs> Aa, kendi kıyafetlerimden fazla.
Daha var bu arada.
Şöyle güzelce katlıyorum. Şuraya koyuyorum. Bakın şöyle gözüküyor. Yani bu kadar gözükebilir. Aa, bir tane de böyle bir şeyim var. Ama çok küçük geliyor. X small. Ya çok küçük gelmiyor.
Girersin.
Giriyorum ama bacakları bir tık sıkıyor. İç kısmı. Ama bir şey olmaz ya. Giyerim diye düşünüyorum. Şimdi geceliklerimi halledelim. Bunu da bazanın altına koyacağım. O yüzden şu köşeye koyuyorum. Buraya koydum. Şimdi mahrem şeyler yapacağız. <laughs> O yüzden bir küçük sizi kapatıyorum. Bakın sepetlerim şu şekilde. Ay. Bu da var. Geliniz. Şimdi şu şekilde en köşeye spor kıyafetlerimi koyacağım. Çünkü bence en çok elimin gittiği onlar olacak. Şuraya valizin içini açacağım ve montlarımı da yine buraya koyacağım. Gel bakalım benimle Yağmur Gül. Yağmur Gül çekimde şu anda. Burada iç çamaşırlarım falan var. Şöyle paketler halinde yaptım mesela. Burada kilotlu çorap var, normal çoraplar falan. Bunları da yine hani buradan açtığım zaman ulaşabileceğim şekilde ayarlıyorum. Çantalarımı da mı bazanın altına koysam? Sence ne yapayım? Ya da yukarıya mı koyayım?
Eğer orada çok kalabalık bir görüntü olacaksa buranın altına koy. Çünkü boş zaten.
Değil mi?
Aynen.
Ama her gün de çanta değiştirmem ki buradan insanlar uyuyor diye sabah kalkıp. Gerçi akşamdan ayarlıyorum her şeyimi.
Akşam ne yapıyorsun?
Önce bir oraya bakalım. Aslında oraya koymak istiyorum. Eğer orası olursa oraya koyalım. Eğer oraya küçük gelirse bazanın altına koyalım.
Olur.
Hadi yapalım Yağmur. <laughs>
<laughs>
Evet, bazanın altına bu şekilde yerleştirdim. Yani bence gayet yeterli ve güzel. Te neredeler? Temkinliler, te temiz duruyor. Şimdi bir tane daha bavul varmış ve onun içinde de bir tık azıcık kıyafetim var. Hemen onları da hallediyorum. Bu şekilde gözüküyor şimdiden. Bayıldım. O yüzden biraz ezilmişler. Hemen yarın ilk iş bunların içine böyle bir karton gibi bir şeyle doldurmak olacak. Şöyle dört tane çanta getirdim. Bir tane de büyük çantam var. Onu üniversitede böyle final vize haftalarında falan yüklenmek için <laughs> kullanacağım. Bir tane spor çantam var zaten. Bayağı toparladık. Gel bak şu koridoru da gösterelim. Koridor bayağı bayağı toparlanmış durumda. Şimdi, şimdi bu masayı dizayn edeceğiz tekrardan baştan. Onu da nasıl yapacağız? Önce şunu indireyim ben bir. Bismillah. Allah çok ağır. Bir şey söyleyeceğim. Bunları değiştirmiş olabilirler mi?
O kadar da masrafa girmezler bence.
Sanki bunu... Ha?
Bizim için o kadar da masrafa girmezler bence.
Çok doğru söyledin. Mesela şunun için falan da böyle doldurabilirim. Hatta başlayalım hemen. Ben bunun içine bir tane böyle şey koydum. Takı kutusu. Sonra saç spreyi, makyaj tezgahı, makyaj şeyi bunları. Yani elimin altında olmasını istediğim şeyleri elimin altındaki yere koyuyorum. Sonra şöyle kameram aksesuarları var. Bakın bir de bende böyle bir şey var. Bunu şimdi dolabın üstüne asacağım. Buraya da havlularımı asacağım ve havlularım bu sayede çok yer kaplamamış olacak. Çok hijyenik mi bilemiyorum. Bence çok da değil ama yani hiç yerim yokken yapmam gereken tek şey maalesef ki bu. Bakın gelin nasıl olduğunu göstereyim size de. Burası benim mi diye baktım bir an. Aa, bir tane daha var Yağmur.
Evet.
Ama benim bir taneydi.
O senin geçen seneki sanki beyaz olan.
Ama bu da ben yurttan getirdim yine. İki tane mi vardı ya da?
İki tane var. Ben iki tane açtım zaten. Çıkardım.
Ha.
İkisi de farklı yerlerden çıktı.
Anladım. Bakın bunu bu şekilde koyuyorum. Hatta şunu da nereye asayım? Mesela bunu dolabımın içine asabilirim. Yani dolaba mesela bir şey asacaksam yani bir şey böyle herhangi bir şey asabilirim. Gerek yok yani zaten bu aşağıya astım da. Evet. Yani odam bayağı toplanmış durumda. Zaten bazamın altı her şeyi aldı. Şu şarjlarımı, ıvırlarımı, zıvırlarımı da bir tane aslında böyle paket gibi bir şey lazım bana, kutu lazım. Bu kutuya koyacağım. Ama şu an böyle bir şeyim yok. Ondan sonra bunu hemen bence bazanın altına koyalım. Çünkü seyahatlerimde kullanıyorum. Genelde İstanbul'a giderken kullanıyorum. Evet, şöyle güzelce oraya koydum.
Şunların içini boşalttık çok şükür. Bunun içinde ne var acaba? Ha, ben bunun içine bakım ürünlerimi, ıvırları zıvırları <laughs> koydum. Gerçekten bayağı karışık duruyorlar. Bunları şu şekilde halledelim. Bunların hepsi nereye gidecek biliyor musunuz? Ivır zıvırlar ya, hepsi buranın içine gidecek. Ya aslında bunlara güzel bir paket lazımdı yani. Bir de ben neyimi getirmedim biliyor musun?
Alırız. Fırça koyma şeyini, kabını.
Bir bardak bulmak lazım bize. Fırça koyma kabımı getirmedim. Ya yerim çok yoktu. Valizlerim de kötüydü, eskiydi. Hani yerim yoktu yani. Arabamız da biraz küçüktü bu sefer. O yüzden çok istediklerimi getiremedim. Dolerex ve Arveles bolca getirdim. Çünkü en çok ihtiyacım olan şey. Bu aralar biraz da burnum tıkanıyor. Burun tıkanıklığım için. İşte böyle bakım ürünlerim, ojelerim falan. Bunların hepsini şimdi şuraya yerleştireceğim. Bence bunu ben birinci çekmeceme koyarım. Aslında geçen sene bunları da birinci çekmeceme koydum da. Zaten şu anda kalıcı ojem var elimde. Hani bence oje de kullanmam artık ya. Neyse. Bu da böyle notun miseler suyu. Şöyle elimizin altına olmasını istediklerimi aha buraya böylece koydum. Ama buraya daha böyle kullanışlı bir hale getirebilirim. Ama şu an yapamıyorum bunu. Şu şekilde. Burada da eşyalarım var. Mesela yumuş, lens suyu. Burnumu sildim elimle. <laughs> Ondan sonra şunlar banyoya gidecek. Banyo jeli ve şampuanım. Bunu banyoya koyacağım. Ya banyoda değil, tuvalet alanına koyacağım. Yüz yıkama jeli. Bunun içinde ne var? Getirirken unuttum. Aa bak şimdi. Bunun içinde güzel bir şeyler var. Bunlar işte bakım ürünlerim var. Allah. Heh, Yağmur bunu sana getirdim. Çünkü bende bir tane var senin.
Hı hı.
<laughs> Kas gevşetici. İlaçlar da bayağı getirdim. Şunlar benim cilt bakım ürünlerim. Acaba Yağmur bu cilt bakım ürünlerimi nereye koysam? Bu çok büyük bir soru benim için. Diyorum ki şeye koyalım. Bak gel aynen.
Dolaptaki aynalı yerine.
Aynen aşkım. Hemen soruya cevap buldum. Hayır, ne derler? Aynen soruya cevap buldum. Çözüm buldum. Bakın zaten buranın içi bu şekilde boş. Şöyle yerleştirdim. Çok güzel oldu. Zaten orada yüzümü yıkıyorum. Geliyorum buraya. Ondan sonra şöyle saçma saçma. Hemen şunları sürüyorum. Gidiyorum. Bence böyle pratik olur. Bakın havlum da var. Bunu Ikea'dan aldım. El havlusu. Mutfak havlusu diye geçiyor ama elimi sildiğim, elimi yıkadığım zaman elimi şey yapıyorum burada. Kuruluyorum. Genelde peçete kullanıyorum da. Yani peçetemiz yoksa, kıtlıktaysak falan mecbur onu da elimi siliyorum. Çoğu zaman da öyle oluyor.
Elimiz dardayız.
Şu Perihan'ımın. Şunları ben alayım. Şöyle çekmecemi. Bu çekmecemin içini daha sonra beraber tekrar düzenleyelim bence. Şunlar banyoya gidecekler. Bir tane mum getirdim. Ne alakaysa. Olmazsa olmaz. Ha bak bunun içine bir şeyler koyabiliriz.
Tamam. Şurada dursun. Şurada bir tarağım var. Takılarım. Şu benim tripodum. Bunu çok seviyorum. Bakın. Mesela artık videolarım daha güzel olacak. Mesela buraya yapıştırıyorum. Ay. Bak telefonumu buraya yapıştırıyorum. Çok güzel tutuyor ya. Ya ben bahsedeyim mi? Birisinin lensimin içine bir şey katması. Çok korkuyorum. Kanka çok korkuyorum. Bunları çok iyi bir yere saklayacağım. Hiç kimseye de göstermeyeceğim. Buraya sakladım. <laughs> Ojelerimi falan koyuyorum. Ondan sonra lens, işte lensten bazen gözlerim acıyor. O yüzden şey bu da. Ama bak bu gidi. Bunu yapalım bugün.
Ben de getirdim iki tane.
Tırnak törpüsü. Ondan sonra şöyle pedler var. Bunları arkaya koyalım. Yani bunlar da evdeydiler. Ben de getirdim. Yani taşımam bile normalde de. Niye dedim tekrar alayım ki olan bir şeyi. Bunu da Dyson'ım koydum. Dyson'ımın içine koyarım bunu da yine. Ya şurada biraz karışık oldu gerçekten, farkındayım. Ama başka bir çarem gerçekten yok. Bakın şurada yüz yıkamak için gerekli olan şeyler. Hani böyle bileğim su geçirmesin diye. Bileğim su geçirmesin diye. Bunları da yani dedim ya, bakım ürünlerim zaten buradayken ya bunları nerede yıkayacağım, yüzümü falan burada yıkayacağım. Hani buraya koyayım. Aynen, çok güzel oldu. <laughs> Biraz yerlerine koyalım. Sonra biz bu bavullarımızı falan yukarıya koyacağız. Onları halledelim ve unuttuğum bir şey var. Tabak, çanak, defter. Ya defter unutmadım ama bardak, hani kupa, hiçbir şey getirmemişim yani. Bir çay içelim desek içemeyeceğiz. Zaten içemeyeceğiz. Neyle içeceğiz? Bakın dolabımız da boştur. Evet, bomboş. Ha yok, şu iki tane şey getirdim. Bir tanesini babaannem yaptı, bir tanesini anneannem yaptı. Bir tanesi ezme, diğeri de köy krem peyniri. Çok güzel. Neyse, şu elimizin altındaki ıvır zıvırları da toplayalım ve size son halini artık gösterelim. Evet, sonunda bitti ama ben de bittim. Yani bayağı toparladım. Her yer çok güzel oldu. Çok beğendim. Ve çok büyük bir rahatlıktı benim için. Arkadaşım da bana yardım etti. Onunla beraber çok güzel bir şekilde yaptık. Şimdi şurada ayakkabılarımı gösteriyorum. Biz birinci sınıfta bu ayakkabıları arkadaşlarımla <laughs> ortak almıştık. Ona hemen botlarımı falan koydum. Bu şekilde yaptım. İşte e, burada bir makyaj çantam var. Kendi çantamı şuraya koydum. Çünkü hani şu kulpu yamulabiliyordu, orada baskı oluyordu. Zaten eşyaları beraber yerleştirdik. Burada Dyson'ım var. Dyson'ımın içinde de yani böyle bakım ürünlerim var. Saç bakım ürünlerim var. Yukarıya da ne bunların ismi ya? Yukarıya da valizleri koyduk ve bakar mısınız en güzel şey işte benim tartımı da baş köşeye koydum. Daha sonra bu şekilde masamın üzerine bu şekilde dizayn ettim. Birazcık defter, Bu benim kalemliğim ve sadece bugün bir tane parfüm getirdim. Bugün diyorum, bu sene. Burası ıvır zıvır çekmecem ve inanılmaz karışık. Ve videom bu şekildeydi. Odamı da bu şekilde temizledim ve toparladım. Bence bu süreci çok basit bir şekilde atlattım. Yani iki saat falan sürdü ama çok içime sindi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.